Herkese selam arkadaşlar. Bugün 51. bölge oynuyoruz Roblox. Şöyle ben de 3 modda açık. Normal, zor, ekstrem. Arkadaşlar. Yani şimdi size çoğu oyunu bilen arkadaşlarımız şey olduğu için modları normal, bir tek normal moda açık olduğu için normal tek göstereceğim.
Mustafa Varank söyledi, AKP milletvekilleri söyledi, İbrahim Kalın söyledi. Ardından dün aslında iki tane çok önemli açıklama geldi. Birincisi
Yükleniyor. Evet arkadaşlar, şu an şu elimdeki tabancayı almak istiyorsanız şöyle, bu değil. Buradan arkadaşlar ana menüye dönüp Poligon diye poligondaki bütün şeyleri kırmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an buradan poligonu seçin. Başlayın.
Yani bu kadar kan stokları artık tükenme noktasına geldi. İnsanlar güvenmez hale geldi. Kanımız biz verdiğimizde satılıyor mu dediler. Böylesi bir güven kaybının sonunda haftalardır, aylardır bir çağrı yapılıyordu. Ama kalkmamakta Erdoğan oturduğunun hemen ardından kalkabildi koltuğundan.
Yükleniyor. Evet arkadaşlar. Poligondan bu tabancayı almak istiyorsanız gelin.
Olayın son noktası Kerem Kınık değil. Ben bataklıkla uğraşmanın
Buradan
sivrisinekle uğraşmanın önemsiz olduğunu
buradaki bütün hedefleri şey yapın arkadaşlar. Şurada falan bunların hepsini kırın arkadaşlar.
Çekerken kuru fasulye, nohut, mercimek satma cesaretini kimden aldı? Recep Tayyip Erdoğan'dan aldı. Ülkeyi şirket gibi yöneteceğim dersen sen eğer
Arkadaşlar şöyle
o zaman Kızılay'a da aynı şekilde sen de şirket gibi yönetirsin. Ayrıca
şunu bir düşüreyim var ya.
Onayı olmadan oraya geldi. Öyle mi? Hayır, öyle olmadı. Yok tabii. İki, yazdınız çizdiniz. Kızılay Holding olmadı mı? Evet. Halka açılmak için çalışmadı mı Kızılay?
Arkadaşlar siz bunu bitirdiğinizde bunlar tekrardan canlanıyor yani. Fazla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Siz yaparsanız yaparsınız arkadaşlar ama yapmanızı tavsiye ederim. Biraz zor ama.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki kapıları falan inceleyecektim. Şimdi ana menüye geri dönüyoruz. Arkadaşlar şu an şimdi de Raygun'u almayı göstereceğim. Raygun'u almak çok kardeşlerimiz biliyor fakat ben onu biliyor, geliyor alana fakat radyoaktiflikten ölüyor. Burada şimdi onlara nasıl radyoaktiften ölmeyeceğini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar bakın tam da burada. Bunu giyin arkadaşlar. Şuradan şey de olacak. Arkadaşlar bunu giyin. Sonrasında da şey.
Satarsın ya? Nasıl çadır satarsın deseydi bir hafta sonra görevden kalır mıydı kız? Hatırlarsak Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama Kızılay'ı eleştirenler
Şuradan arkadaşlar bir zombi var burada.
kelime kullanmıştı. Bizleri hedef almıştı. Şimdi geldiğimiz noktada ne kadar
Bir zombi.
Şeyle kapatayım.
Oradan gitsin, biz de şuradan çıkalım. Burada biraz zombi var.
Seçmenden korkuna, kaybetme korkusu olmasaydı Recep Tayyip
Şimdi evet arkadaşlar.
Bir daha seni dinlemeyeceğim.
Raygun'ımız burada. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Bayağı da güçlü. Ve video bu kadardı. Herkese bay bay diyorum. Ve görüşürüz.